Hoş geldiniz. Az önce çok güzel bir yemek yedim. Karımın ellerine sağlık. Şimdi bunun üstüne güzel bir çay gider. Peki güzel bir çay sizce nasıl yapılmalı? Ben bundan önceki senelerde 2017, 2016, 2018 bu zamanlarda Pendik sahilde semaverle çay satıyordum. Gerçekten çevremde de bayağı bir alıcısı vardı. Güzel bir çay yaptığımı düşünüyorum. İnsanlar çayımı beğeniyordu ama farklı bir yöntemle yapıyordum. Mahallemizde bir abiden öğrendim. Yani her zamanki yöntemle değil. Gelin isterseniz çayımı nasıl yapıyorum hep beraber izleyelim. Hadi buyurun mutfağa. Önce hepimizin yaptığı gibi normal suyumuzu koyuyorum. Sürahiden koyduğumu aldanmayın. Az önce arıtmadan doldurdum suyu. Yoksa normal su doldur. Hiç fark etmez. Sadece bunda kireç olmaz. Asıl aslında güzel yapan şey demleme kısmı. Şimdi kaynamaya dursun. 2 dakika sonra ben burayı biraz hızlandıracağım. 2 dakika sonra kaynamış olur zaten. Hemen kaynadığında tekrar demleyeceğiz. İsterseniz şimdi demlemeye geçelim. Az önce beklerken suyumuz kaynadı. Hadi hep beraber demleyelim. İşte aslında demlemede fark var diyordum ya. Fark burada. Siz büyük ihtimalle önce suyu atıyorsunuz. Önce demi atıyorsunuz. Sonra suyu atıyorsunuz. Şimdi dediğiniz duyar gibiyim. Önce su atılır mı? Böyle şey mi olur? İlk defa böyle çay demleme gördük. Böyle çay mı güzel olur? Ben de ilk başlarda öyle diyordum. Şunun altına biraz su koyayım. Biraz kamera uzaklaşabilir mi? Şöyle. Hop, altına suyunu da ekledik. Şöyle bir kaşık. 2 kaşık. Annem de geldi bu arada. 2,5 kaşık. Bir gelin için en güzel andır kaynanasının eve gelmesi değil mi? <laughs> Neyse. Çayı demledik. Takribi 15 dakika bekleyecek. Şimdi diyorsunuz niye bu şekilde demlendi? Hemen sebebini söyleyeyim. Biraz da bunun altını da açayım bu arada. Ses olmaz. Şunu da bir durduruyorum. Arkadaşlar normalde biliyorsunuz suyu koydunuz. Çayın suyu kaynarken üstteki demliği ısıtıyor. Demlik bayağı bir yanıyor. Demi attığınızda yani kızmış demliğe koyduğunuz için bir yanık bir şey oluyor. Çay da size yanık tadı verir. Yani çok kötü bir tat verir. Ama bu şekilde olduğunda çay üstte yani suyun üzerinden koyuyorsunuz ya, yavaş yavaş demlene demlene demine suya bıraka bıraka iniyor aşağıya. Takribi 10-15 dakika için tamamen bitmiş oluyor. 10. dakikada 7. dakikada şöyle hafiften bir sallayın.
O şey de kalmasın. Bunda filtre dahi kullanmanıza gerek kalmayacak. Yani suyun bir süzgeç falan kullanmanıza gerek kalmayacak. Çünkü dem en altta çökeceği için hiçbir şekilde bardağınızda çay gelmeyecek. Az sonra çay rengi nasıl olmuş onu da size göstereceğim çayın servisini yaparken. Şimdi hep beraber çay servisine geçelim. Arkadaşlar 15 dakika geçti. Çayımız inşallah hazır oldu. Hemen bakalım nasıl olmuş çayımız. Anneme bir servis edeyim ben. Bu arada kek de hazır. Şöyle. Hop. Dediğim gibi hiç süzgeç kullanmasanız da olur. Bakın içinde hiç gördüğünüz gibi çayın çöp mü derler, deni mi, tanesi mi? Yok yani. Çünkü çay tamamen dibe çöktüğü için hiçbir şey yok. Şöyle gösterelim. Şu an şurada floresan olduğu için belki bir tık açık görünüyor olabilir ama çay tadı kesinlikle şahanedir. Böyle anneme götürüyorum. Herkese afiyet olsun şimdiden. İyi akşamlar.